Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Konumuz sosyolojide ilk dönem gelişmeler. Saint-Simon, endüstri toplumu ve sosyoloji. Claude Henri Saint-Simon'u tanıyalım. Saint-Simon, endüstrileşme ile birlikte toplumda hızlı bir değişimin yaşandığını fark eden ve endüstri toplumu kavramını ve pozitivizm terimini ilk kez kullanan düşünürdür. Saint-Simon, devrim sonrası Fransız toplumunda yapıcı bir reforma gidilmesi gerektiğini, bu reformla bilime ve endüstriye dayanan bir toplum inşa edilmesi gerektiğini savunmuştur. Endüstri toplumu, endüstri toplumunda toplumsal yapı ve devlet örgütlenmesi konusu önemli. Saint-Simon'a göre toplumların geçtiği aşamalar teolojik, metafizik ve pozitivist aşamalardır. Bu aşamalara göre Avrupa uygarlığı çok tanrılı uygarlıktan tek tanrılığa ve feodalizme, daha sonra da endüstri toplumuna doğru bir gelişim, değişim geçirmiştir. Bu aşamalardan ilki köleliğe, ikincisi feodalizme, üçüncüsü endüstriyel üretime işaret eder. Saint-Simon'a göre endüstri toplumunun amacı üyeleri arasında ortaklık ilişkileri ve barışçı ilişkiler kurmaktır. Saint-Simon üreten ve üretmeyen sınıfları birbirinden ayırır. Bu ayrıma göre endüstri sınıfı bal arıları. Hangi iş kolunda olursa ve nasıl çalışırsa çalışsın, çalışan ve üretime katkıda bulunanlardan oluşur. Üretime katılarak topluma fayda sağlayan değerli üyelerdir. Fabrika sahiplerini, yatırımcıları, bankerleri ve işçileri, yani endüstriyel alanda faaliyet gösteren herkesi kapsar. Bu yeni toplumda herkes kendi yeteneği ve becerisi ölçüsünde kazanır. Saygınlığın kaynağı emek ve çalışmadır. Çalışmayan sınıf, eşek arıları, aylaklar. Üretime katkıda bulunmayanlardan oluşur. Askerler, soylular, hukukçular ve rant geliriyle yaşayanlar aylaklardır. Demek ki ne yapıyormuş Saint-Simon? İkiye ayırıyormuş toplumu. Üreten ve üretmeyen sınıflar olarak. Bu ayrıma göre endüstri sınıfının içine dahil edilebilecek herkes bal arıları grubuna giriyor. Fabrika sahipleri, yatırımcılar, bankerler ve işçiler. Çalışmayan sınıf ise eşek arıları, üretime katkıda bulunmayanlar, askerler, soylular, üretime doğrudan katkıda bulunmayanlar desek daha doğru olur. Hukukçular ve rant gelirleriyle geçinenler. Saint-Simon sermaye sahiplerinin elde ettikleri karı üretim sonucu meydana geldiği için haklı bulmuş. Bu nedenle sermaye sahiplerini aylaklar sınıfına dahil etmemiştir. Saint-Simon sınıf ahlakının sınıf bilincini doğurması gerektiğini düşünür ve toplumu organik bir bütün olarak tanımlar. Toplum endüstrinin işleyişini sağlayan büyük sanayiciler ve ekonomi uzmanları tarafından yönetilmeli, toplumu yönetecek olanlar da sosyologlar tarafından eğitilmeli ve yönlendirilmelidir.
Saint-Simon toplumun yeniden örgütlenmesinin eşitlik ya da temsili bir yönetime dayalı olması gerektiğini kabul etmez. Saint-Simon, endüstri toplumlarında yönetimin sivil toplum kurumlarında olması gerektiğini savunmuştur. Saint-Simon, özel mülkiyetin çoğunluğun faydasına olacak şekilde yeniden bölüştürülmesi ve toplumun yeniden düzenlenmesi gerektiğini savunur. Bu bölüşümün kötüye kullanılmasının önündeki engelin de yeni din olduğunu ifade eder. Demek ki Saint-Simon felsefesinde bölüşüm önemli. Özel mülkiyetinin çoğunluğun faydasına olacak şekilde bölüştürülmesi ve toplumun yeniden dönüştürülmesi şarttır bu düşünüre göre. Saint-Simon devletin üretim araçları üzerinde otorite sahibi olması yönündeki düşünceleri nedeniyle sosyalizmin kurucularından biridir. Yeni din. Saint-Simon yeni toplumu ekonomik ve siyasi açıdan önde gelen sanayiciler, bankacılar, maliye uzmanları, inanç ve eğitim gibi açılardan da bilim ve sanat uzmanlarının yöneteceğini ifade eder. Evet. Sosyal fizik. Saint-Simon pozitif bilimlerin ancak pozitif bir toplum biliminin yaratılması ile tamamlanacağını söyler ve bu yeni toplumsal bilimi sosyal fizik olarak adlandırır. Sosyal fiziğin amacı üretenlerden oluşan ve en yoksul olan sınıfın emeğinin karşılığını tam olarak almasını ve kendi kendini yönetmesini sağlamaktır. Saint-Simon'un etkileri. Saint-Simon'un çalışmaları pozitivizm, evrimcilik ve sosyalizm çalışmalarını kapsar. Saint-Simon'un çalışmaları Comte'un, Durkheim'ın ve Marx'ın düşüncelerinin şekillenmesinde etkili olmuştur. Saint-Simon'un en ilginç yönü muhafazakar ve radikal teorilerin gelişiminde etkili olmasıdır. Saint-Simon pozitivisttir çünkü toplumsal olguların doğa bilimlerinde kullanılan bilimsel yöntemle çalışması gerektiğine inanır. Toplumsal düzenle ilgili görüşleri Durkheim'ı ve Parsons'ı etkilemiştir. Saint-Simon idealist sosyalizmin öncüsüdür. Toplumsal yapının ekonomik yapı tarafından belirlendiği düşüncesi nedeniyle de tarihsel materyalizmin öncüsü kabul edilir. Saint-Simon toplumsal değişmenin pozitivizmin her alanda yaygınlaşması sayesinde gerçekleşeceğini öne sürmüştür. Auguste Comte. Auguste Comte pozitivist sosyolojinin gelişiminde önemli bir isimdir. Comte, pozitivizmin sosyolojik versiyonunu geliştiren ve sosyoloji terimini ilk kez kullanan düşünürdür. Comte'un sosyoloji tarihindeki yerini almasına etki eden unsurlar, endüstri toplumunun kökeni ve gelişmesini açıklama çabaları, zenginliği ve bireyciliği geliştirmede iş bölümünün etkilerini analiz etmesi ve toplumsal olguların incelenmesinde metafiziği reddederek pozitivist yöntemi savunmasıdır. Comte, Bonnet ve Maistre gibi devrim karşıtı düşünürlerden etkilenmiştir. Aydınlanma düşüncesine karşı olumsuz bir tavrı vardır. Endüstri öncesi toplumun uygarlığın karanlık çağı olduğu şeklindeki görüşü reddetmiş, geçmişin bu şekilde tek taraflı olarak değersizleştirilmemesi gerektiğini ifade etmiştir. Comte, olgular ve teorilerin karşılıklı olarak birbirlerine bağlı olduğunu savunan ilk sosyologtur.
Burası önemli sevgili seyircilerim. Comte, Auguste Comte, olgular ve teorilerin karşılıklı olarak birbirlerine bağlı olduğunu savunan ilk sosyologtur. Saf haliyle empirizmi reddetmiş. Empirizm neydi hatırlıyoruz? Ampirizm, deneycilik. Olguların teori sayesinde kurulduğunu, gerçek bilginin bütün toplumsal olguları benzerlik ve ardışıklık aracılığıyla birbirine bağlayan yasalara dayandığını öne sürmüştür. Comte, gözlemlenen olguların kendi adlarına konuşmadıklarını, teorilerle olguların birbirlerine bağlı olduğunu ifade eder. Sosyolojik pozitivizm, üç hal yasası ve bilimlerin sınıflandırılması başlıklı yazıya geçiyorum. Pozitivizm, gerçek bilginin metafizik spekülasyonlara değil, duyular aracılığıyla elde edilen deneyimlere dayandığını, bilimsel incelemelerin konusunun ancak gözlemlenebilen olgular arasında mevcut olan ilişkiler olduğu, gözlemlenemeyen nedenlerin aranmaması gerektiği şeklindeki görüştür. Pozitivizm, soyut felsefeyi ve doğaüstü güçleri metafizik olarak çalışılmasını reddeder. Pozitivizme göre bilimsel gerçekliğe sadece gözlemlenebilir olgular sahiptir. Pozitivizmde öznel duygulara ve yorumlara yer yoktur. Çünkü bunlar hem gözlemlenemez hem ölçülemezler hem de nesnel analizleri çarpıtabilirler. Naturalizm, doğacılık. Aydınlanma düşüncesi tarafından ileri sürülen ve bilimsel yöntemi vurgulayan bir düşünce akımıdır. Naturalizme göre doğal olgular gibi toplumsal olgular da doğal dünyada var olan neden sonuç dizileriyle açıklanır. Comte'un pozitivizmine göre toplumsal dünya kendisine ait temel özellikleri gösteren ve bu özellikler arasındaki ilişkileri açıklayan soyut yasalara bağlıdır. Comte'un felsefesi bilimsel analiz aracılığıyla toplumsal düzeni yeniden inşa etmeye çalışan muhafazakar bir felsefedir. Comte'un temel amacı toplumu iyileştirmek ve bilimsel bilginin sentezini yapmaktır. Evet sevgili seyircilerim, Auguste Comte felsefe tarihinde, sosyoloji tarihinde önemli bir şahsiyettir. Auguste Comte'un bakış açısını öğrenmek lazım, lüzumludur. Comte, geliştirmeye çalıştığı naturalist toplum bilimini sosyal fizik olarak isimlendirmiş, 1839'da bu bilimi sosyoloji olarak tanımlamıştır. Adolphe Quetelet, sosyolojik konuları istatistiksel olarak inceleyen ilk kişidir. Sosyolojik konuları istatistiksel olarak incelemiş Adolphe Quetelet. Quetelet, endüstriyel işçi sınıfının toplumsal ve ahlaki durumunun sayısal incelemelerini yapmış ve ortalama insan, homo moyen kavramını gündeme getirmiştir. Üç hal yasası, Comte'un insan düşüncesinin, bilimlerin ve toplumların teolojik ve metafizik aşamalardan geçerek son olarak pozitif aşamaya ulaşacakları şeklindeki düşüncesini ifade eder. Üç hal yasasının aşamaları. 1. Teolojik aşama.
İnsan bütün olguların doğaüstü güçlerin bir sonucu olduğunu düşünür. Bütün olguların kökenlerini ve nihai nedenlerini arar. Duygular ve hayal gücü baskındır. Dünyanın 1300 yılına kadar olan dönemine teolojik aşama hakimdir. İnsanlar her şeyin nedeninin Tanrı olduğunu, toplumsal ve fiziksel dünyanın Tanrı tarafından üretilmiş olduğunu düşünürler. Varoluşu konusunda kilisenin doktrinlerini kabul eder. Fetişizm, çok tanrıcılık ve tek tanrıcılık şeklinde 3 dönem vardır teolojik aşamada. Fetişizm, doğa insan duyguları ekseninde tanımlanır. Çok tanrıcılıkta birden çok tanrının ve tinin olduğu dönemdir mi ifade eder. Tek tanrıcılık ise tek bir tanrının varlığının söz konusu olduğu, insan aklının adım adım uyanmaya başladığı döneme karşılık gelir. 2. Metafizik aşama. 1300-1800 yılları arasına hakim olan metafizik aşamadır. Neden ya da öz gibi soyut düşünceler, ideal biçimler hakimdir. Olguların nedeninin doğa gibi soyut güçler olduğuna inanılır. İnsanların saygı duyulması gereken temel hakları olduğu kabul görür. Özgür irade vurgulanır. Açıklamalar teolojik dönemdekilerden daha tutarlı ve sistematiktir. 3. Pozitivist bilimsel aşama. 1800'den itibaren dünyanın girdiği aşamadır. İnsan düşüncesi kesin doğruyu ve mutlak nedenleri aramaktan vazgeçmiştir. Düşünce özleri terk edilir. Pozitivist ve bilimsel bakış açısı ve bilimsel yöntem hakimdir. Gerçek olan aranır. Düşünceler ve açıklamalar bilime ve ampirik deneylere dayanır. Comte'a göre bilimler genelden özele ve basitten karmaşığa doğru sıralanırlar. Neymiş? Genelden özele, basitten karmaşığa. Matematik en basit ve genel. Sosyoloji ise en karmaşık ve özel bilimdir. Bilimler mantıksal bağlılığa göre sıralanırlar. Mantıksal bağlılık önemliymiş. Sosyoloji kendinden önce gelen bilimlerin tümünden yararlanır ve bunlara ek olarak kendi konusuna sahiptir. Bilimler üç hal yasasına göre sıralanır. Pozitif evreye giren ilk bilim matematik, son giren bilim ise sosyolojidir. En basit bilimler pozitif aşamaya göre daha önce ulaşırlar. Bu nedenle bilimsel ilerleme incelendiğinde önce astronominin geliştiği, onu fiziğin, kimyanın, biyolojinin ve sosyolojinin izlediği görülür. Psikoloji düşünceyi aşırı vurgulaması nedeniyle Comte'un bilimler hiyerarşisinde yer almaz. Comte'a göre toplum kendini oluşturan parçalara indirgenemez. Bu nedenle bütünü incelemek gerekir. Toplum bireysel parçaları ve bütün arasındaki uyumla açıklanan kolektif bir organizmadır. Toplumsal güç biçimleri, dokular, elementler, toplumun tohumu olan aileyi, organlar da kentleri ifade eder. Toplumsal statik, toplumsal dinamik. Comte'un sosyolojisindeki en temel kavramlar statik ve dinamiktir. Comte, toplumsal dinamiğin toplumsal statikten daha önemli olduğunu düşünür. Toplumsal statik, toplumsal düzenin yasalarının incelenmesini ifade eder.
Toplumsal dinamik, toplumsal değişmenin ve ilerlemenin yasalarının incelenmesini ifade eder. Comte'un sosyolojisinde karşılaştırmalı yöntem statiğe, tarihsel yöntem ise dinamiğe aittir. Neymiş efendim? Comte'un sosyolojisinde bir karşılaştırmalı yöntem statiğe, tarihsel yöntem ise dinamiğe aittir. Karşılaştırmalı yöntem çeşitli toplumların aynı anda içinde bulundukları ve birbirinden tamamen bağımsız olan durumların karşılaştırılmasını ifade eder. Endüstri toplumu ve iş bölümü. Comte'un pozitivizmine göre toplum, endüstrileşmeye doğru evrim geçiren bir sistemdir ve bilimsel incelemenin nesnesi toplumdur. Yani toplumsal alan ekonomiden, politikadan ve tarihten ayrı bir alandır. Comte, endüstriyel işçi sınıfının yeni bir toplumsal olgu olduğunu söyler ve endüstriyel işçi sınıfı ile işverenler arasında bir çıkar çatışması olduğunu düşünmez. Comte'un sosyolojisinde iş bölümü elit bir grup tarafından toplumsal uyumu sağlamak için kullanılan bir araçtır. Saint-Simon ve Comte'un üretim araçlarının mülkiyeti konusundaki düşünce farkı Saint-Simon'un şudur. Saint-Simon üretim araçlarının özel mülkiyetini sorunlu görür ve devlet düzenlemesi aracılığıyla üretim araçlarının endüstriyel üretime katkısı en çok olanlara dağıtılması gerektiğini öne sürer. Comte üretim araçlarının kamulaştırılmasına sıcak bakmaz. Özel mülkiyeti korumak ister. Toplumsal yasaların belirleyiciliği. Comte'a göre toplumsal olgular değişmez yasalara bağlıdır. İnsanlık bu yasalara boyun eğmek zorundadır. Comte bu boyun eğmeye rasyonel boyun eğiş ya da rasyonel teslimiyet adını verir. Comte, toplumsal düzenin ancak bir dizi ahlaki değer üzerinde inşa edileceği, ahlaki uzlaşmayı insanlık dini aracılığıyla pozitivizmin sağlayacağını öne sürer. Comte'a göre toplumdaki eşitsizliklerin çözümü pozitif ödevler kavramıyla mümkündür. Comte'un insanlık dininin temelinde aşk, düzen ve ilerleme vardır. Comte'a göre bireyler özgür iradeye sahip olsalar bile kendi toplumsal statülerini ya da toplumsal yapıları değiştiremezler. Çünkü bunları belirleyen toplum yasalarıdır. Comte'un sosyolojisinde birey pasiftir ve toplumsal gelişme nesnel, belirleyici dışsal olgulara bağlıdır. Comte'un yöntemsel stratejileri gözlem, deney, karşılaştırma ve tarihsel analizdir. Comte'un sosyolojiye katkıları şöyle sıralanabilir. Sosyolojinin yöntemi olarak pozitivizmi benimsemesi, saf haliyle ampirizmi yani sadece toplumsal gerçekliklere ilişkin veri toplanması ve ölçüm yapılması fikrini reddetmesi, gerçeklerle teorilerin ilişki içinde olduğunu savunması, bütün toplumsal olguların değişmez kanunlara bağlı olduğunu ve sosyal bilimlerin görevinin bu kanunların gerçekliğini ortaya koymak olduğunu belirtmiş olmasıdır. Le Play, toplumsal düzenin uygun şekilde sürdürülmesi için dinin kesinlikle gerekli olduğunu ve ailede, endüstriyel örgütlerde yani fabrikalarda ve devlette otoritenin bu çerçevede yeniden kurulması gerektiğini söyler.
John Stuart Mill ve Herbert Spencer, evrimcilik ve pozitivizm. Mill, psikolojinin önemli olduğunu düşünmüş ve etolojinin insan doğasının yasalarının bilimi olduğunu öne sürmüştür. Etoloji, başlangıçta hayvan ve insan davranışlarını karşılaştırma yöntemine dayalı bir karşılaştırmalı davranış biçimi bilimi iken zaman içerisinde daha çok zoolojinin hayvan davranışlarını inceleyen bir alt dalı olmuştur. Mill, toplumdaki en küçük temel ögenin tekil insanlar olduğunu düşünür. Mill, insan doğasına ilişkin çalışmaların doğa bilimlerindekiyle aynı mantıksal yapıya sahip olması gerektiğini söyler. Mill'a göre evrensel yasalar doğrudan deney ve gözlem yoluyla incelenemezler ancak tümden gelim yoluyla incelenebilirler. Mill, insan davranışının deney ve gözlemle incelenemeyeceğini ifade eder. Mill, Mantığın Sistemi adlı eserinde insanlara yönelik genel bir bilimin temeli olarak tümden gelimin geçerli olan ve olmayan biçimlerini birbirinden ayırmıştır. Bu eserde tutarlılık mantığı olarak tanımladığı bir mantıktan bahseder düşünür. Mill'a göre tümevarım ile bütün doğa olaylarını yöneten genel önermelere ulaşılabilir. Mill'a göre tümden gelim ise özel olayların açıklanmasında kullanılan kendilerinden yasaların çıkarsandığı kuralları ifade eder. Mill kendi yöntemini ters yüz edilmiş tümden gelim olarak tanımlar. Somut tümden gelimci yöntem yani hipotetik tümden gelim bir hipotezde ifade edilen iddiaları ve öngörülen tahminlerin ampirik verilerin kullanılmasıyla test edilmesini ifade eder. Herbert Spencer, pozitivist organizmacılık. Spencer ve Comte'un düşüncelerinin ortak yönleri, her ikisi de bütün bilimlerin ortak felsefi köklere sahip olduklarına ve birleştirilebileceklerine, doğal dünyayı yöneten yasalar gibi toplumsal dünyayı yöneten yasalar olduğuna ve bu yasaların nasıl işlediği ortaya çıkarılırsa toplumsal olguların tahmin edilebileceğine ve yönetilebileceğine inanırlar. Spencer ve Comte'un düşüncelerindeki farklar, Comte muhafazakar, Spencer ise liberaldir. Comte toplumsal reformlarla ilgilenir. Spencer toplumsal yaşamın bağımsız bir şekilde evrimleşmesi gerektiğini savunur. Comte endüstrileşmeyi merkeziyetçi görür. Spencer endüstrileşmeyi ademi merkeziyetçi bir toplumsal örgütleme biçimiyle özdeşleştirir. Spencer sosyolojinin bilimlerin kraliçesi olduğu görüşünü reddeder. Ona göre bilimsel birliği sentetik felsefe sağlar. Spencer toplumu oluşturan parçalar ile toplumsal kurumları kasteder. Spencer toplumsal kurumları bir üst organizma, hiperorganizma olan toplumun uzmanlaşmış organları olarak görür.
Bu kurumları destekleyici kurumlar aile ve akrabalık, dağıtıcı kurumlar ekonomi ve düzenleyici kurumlar din ve siyasal sistemler şeklinde sınıflandırır. Spencer doğal seleksiyon fikrini kabul eder. Spencer'a göre doğada olduğu gibi toplumda da güçlü olanlar hayatta kalmalı, zayıf olanlar elenmelidir. Spencer'a göre devletin eğitim ve sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak sunması ya da parasız devlet kütüphaneleri kurması gibi etkinlikleri toplumun en zayıf olan üyelerinin yapay bir şekilde korunmasından başka bir şey değildir. Spencer'a göre toplumda hayatta kalmak için yeterince güçlü olmayanlara devlet desteğiyle bakılması ve bu grupların nüfusunu artırarak gelecek kuşakların mükemmelliğe ulaşmasını engeller. Bu nedenle nasıl doğa zayıf olanlardan kurtulmaya çalışıyorsa toplum da zayıfları elemeli, onlardan kurtulmalıdır. Spencer'a göre bu kişiler yaşamlarını sürdürebilecek kadar yeterli değillerse ölürler ve en iyisi de ölmeleridir demiş düşünür. Sosyal Darwinizm doğal evrim sürecinde olduğu gibi toplumsal evrim sürecinde de çevresine uyum sağlayamayanların eleneceği düşüncesidir. Spencer toplumda doğal bir denge olduğunu ve devletin müdahale etmesiyle bu dengenin bozulacağını savunur. Spencer bireycilik ve organizmacılık yaklaşımlarını birleştirmeye çalışmıştır. Spencer'ın sosyolojisi Amerikan sosyolojisindeki erken dönem çalışmaları etkilemiştir. Spencer'ın teorisine yöneltilen eleştirileri sıralayalım. Endüstrileşmeyi tarihsel ve sınıfsal boyutundan soyutlayarak ele alması, savunduğu liberal bireycilik ile toplumun evrimleşmek ve ilerlemek için duyduğu ihtiyaçlar arasındaki çelişkiyi çözememesi ve doğal seçilimle ilgili düşüncelerinin mevcut düzeni ve eşitsizlikleri meşrulaştırması, haklı göstermesi ve anti-hümanist politikaları desteklemeye elverişli olmasıdır. Toplumsal evrimci teorilere getirilen eleştiriler. Evrimci yaklaşım içinde yer alan teoriler, genel olarak dünyanın çeşitli bölgelerinde benzer zamanlarda benzer süreçlerin yaşandığını ve bu nedenle tarihin belirli bir yöne doğru ilerlemekte olduğu fikrini savunan teorileri ifade eder. Bu teorilere getirilen eleştiriler, evrimsel olayları tamamen toplumların içinde meydana gelen olaylar olarak görmeleri, aldatıcı bir uyum kavramı kullanmakla ve toplumdaki çatışmaları görmezden gelmeleri, evrim sürecini gelişme ve ilerleme ile eş anlamlı kabul etmeleri ve insanlığın diğer ilerleme biçimleriyle eşit tutmaları, özneleri pasif konumda bırakarak insan etkinliklerinin gücünü görmezden gelmeleri, tarihsel özgürlükleri dikkate almaksızın bütün toplumlar için aynı genel geçer kuralları ileri sürmeleri. Evet, kısa bir tekrar yapalım. Saint-Simon, endüstrileşme ile birlikte toplumda hızlı bir değişimin yaşandığını fark eden, bu noktaya dikkat çeken ve endüstri, sanayi toplumu kavramını ilk kez kullanan düşünürdür. Saint-Simon, devrim sonrası Fransız toplumunda yapıcı bir reforma gidilmesi gerektiğini, bu reformla birlikte dine ve askeri düzene değil, bilime ve endüstriye dayanan bir toplumun inşa edilmesi gerektiğini savunmuştur. Pozitivizm terimini ilk kullanan ise Saint-Simon'dur. Saint-Simon'a göre toplumların geçtiği aşamalar Çok tanrılı uygarlık, tek tanrılılık, tek tanrıcılık, feodalizm, endüstri toplumudur. Saint-Simon üreten ve üretmeyen sınıfları birbirinden ayırmıştır. Çalışmayan sınıf eşek arıları, aylaklar, üretime katkıda bulunmayanları meydana getirir. Saint-Simon toplumdaki sınıfları çalışanlar ve çalışmayanlar olarak ayırmıştır dedik. Saint-Simon'a göre endüstri toplumunun amacı üyeler arasında ortaklık ilişkileri kurmak, üyeler arasında barışçıl ilişkiler kurmaktır. Comte, sosyolojik pozitivizmi geliştirmiş olması ve toplumu inceleyecek yeni pozitif bilimi sosyoloji olarak adlandırması nedeniyle sosyolojinin kurucusu olarak kabul edilir. Saint-Simon toplumsal yapının ekonomik yapı tarafından belirlendiği düşüncesi nedeniyle sonradan Marx tarafından geliştirilmiş olan tarihsel materyalizmin öncüsü kabul edilir. Comte, pozitivizmin sosyolojik versiyonunu geliştiren ve sosyoloji terimini ilk kez kullanan düşünürdür. Comte, saf haliyle empirizmi reddetmiş, olguların teori sayesinde kurulduğunu, gerçek bilginin tek başına gözlemlenen olgulara değil bütün toplumsal olguları benzerlik ve ardışıklık aracılığıyla birbirine bağlayan yasalara dayandığını savunmuştur. Comte, olgular ve teorilerin karşılıklı olarak birbirlerine bağlı olduğunu savunan ilk sosyologtur. Pozitivizm, insan bilgisine ulaşmanın tek geçerli yolunun ampirik bilim olduğu ve gözlenebilir olgular ve bu olgular arasındaki ilişkiler dışında hiçbir şeyin bilgisine sahip olamayacağımız şeklindeki felsefi görüştür. Pozitivizmde öznel duygulara ve yorumlara yer yoktur. Çünkü bunlar hem gözlemlenemez ve ölçülemezler hem de nesnel analizleri çarpıtabilirler. Belçikalı sosyal istatistikçi Adolphe Quetelet 1796-1874 yılları arasında yaşamıştır. Sosyolojik konuları istatistiksel olarak inceleyen ilk kişidir. Comte'un pozitivizmine göre toplumsal dünya kendisine ait temel özellikleri gösteren ve bu özellikler arasındaki ilişkileri açıklayan soyut yasalara bağlıdır. Ve bu yasalar nesnel bir şekilde toplanmış veriler aracılığıyla sınanabilirler. Teolojik aşama fetişizm, çok tanrıcılık ve tek tanrıcılık şeklinde üç döneme bölünmüştür. Metafizik aşamada açıklamaların ana kaynağı soyut güçler olmakla birlikte açıklamalar teolojik dönemdekilerden daha tutarlı ve sistematiktir. Bilimsel aşamada artık doğru olan değil, gerçek olan aranır. Düşünceler ve açıklamalar spekülasyonlara değil, bilime ve ampirik deneyimlere dayanır. Comte bilimleri üç hal yasasına göre sıralamıştır. Pozitif evreye giren ilk bilim matematik, son giren ise sosyolojidir.
Comte, endüstriyel işçi sınıfı ile işverenler arasında bir çıkar çatışması olduğunu düşünmez. Saint-Simon'un üretim araçlarının özel mülkiyetini sorumlu görmesi ve devlet düzenlemesi aracılığıyla üretim araçlarının endüstriyel üretime katkısı en çok olanlara dağıtılması gerektiğini savunmasıdır. Comte ise üretim araçlarının kamulaştırılmasına eğilimli değildir. Özel mülkiyeti korumak ister Auguste Comte. Comte'dan farklı olarak Mill, psikolojinin önemli olduğunu düşünmüş ve etolojinin insan doğasının yasalarının bilimi olduğunu savunmuştur. Comte, bireylerin doğal ve toplumsal yasalar karşısında boyun eğmesini rasyonel boyun eğiş, rasyonel teslimiyet olarak adlandırır. Comte'un temel olarak dört yöntemsel stratejisi vardır. Bunlar gözlem, deney, karşılaştırma ve tarihsel analizdir. Comte'un sosyolojiye en önemli katkılarından biri toplumsal olguların incelenmesinde metafiziği reddetmesi, ampirik yöntemi savunmasıdır. Le Play, toplumsal düzenin uygun şekilde sürdürülmesi için dinin kesinlikle gerekli olduğunu ve ailede, endüstriyel örgütlerde yani fabrikalarda ve devlette otoritenin bu çerçevede yeniden kurulması gerektiğini savunmuştur. Mill'a göre insan davranışı ve her insanın ahlaki karakteri evrensel yasalara bağlıdır. Ancak bu yasalar doğrudan deney ve gözlem yoluyla incelenemezler. Comte toplumsal reformlarla ilgilenirken Spencer toplumsal yaşamın dış müdahalelerden bağımsız bir şekilde evrimleşmesi gerektiğini savunmuştur. Herbert Spencer toplumların çeşitli aşamalardan geçerek evrimleştiğini, bu evrim sürecinde toplum içinde zayıf olanların elenip güçlü olanların hayatta kalacağını, böylece toplumların giderek mükemmelleşeceğini, bu mükemmelleşme sürecinin engellenmemesi için bu evrim sürecine müdahil olmamak gerektiğini savunmuştur. Spencer, bilimsel birliği sosyolojinin sağladığı, yani sosyolojinin bilimlerin kraliçesi olduğu görüşünü reddeder. Ona göre bilimsel birliği sentetik felsefe sağlayacaktır. Spencer'a göre toplumda hayatta kalmak için yeterince güçlü olmayanlara devlet desteğiyle bakılması bu grupların nüfusunu artırarak gelecek kuşakların mükemmelliğe ulaşmasını engelleyecektir. Bu nedenle toplum zayıfları elemeli, onlardan kurtulmalıdır. Spencer'a göre eğer bu kişiler yaşamlarını sürdürebilecek kadar yeterli değillerse öleceklerdir ve en iyisi de ölmeleri olacaktır. Bu düşünce genel olarak sosyal Darwinizm olarak adlandırılır. Comte, sosyolojik pozitivizmi geliştirmiş olması ve toplumu inceleyecek yeni pozitif bilimi sosyoloji olarak adlandırması nedeniyle sosyolojinin kurucusu kabul edilir. Saint-Simon, toplumsal yapının ekonomik yapı tarafından belirlendiği düşüncesi nedeniyle sonradan Marx tarafından geliştirilmiş olan tarihsel materyalizmin öncüsü kabul edilir. Comte, pozitivizmin sosyolojik versiyonunu geliştiren ve sosyoloji terimini ilk kez kullanan düşünürdür. Evet sevgili seyircilerim, videomu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.